Merhaba değerli Webagron izleyicileri. Bugün yine Agri ClimAccelerator Türkiye girişimlerinin bulunduğu yeni bir Webagron yapımı Filizlenen Girişimler serisiyle beraberiz. Fikirleriyle toprağı yeşerten cesur girişimcilerin katılımıyla Webagron yapımı Filizlenen Girişimler başlıyor. Bugün aramızda Bioprobif'ten Hüseyin Sancar Bozkurt var. Unique Biotech'ten Seda Burçak Albayram var ve tabii ki Agri ClimAccelerator Türkiye'nin programın yöneticilerinden Aysun Demirdöğen Hanım var. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Bulduk. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Bir önceki programda daha çok makine, ekipman ve farm management sistemleri üzerine burayı ben giremedim. Bir önceki programda daha çok Farm Management System üzerine bir grubumuz vardı. 4-5 tane girişim bir aradaydı. Yine Agri ClimAccelerator Türkiye'nin girişimleriydi. Bu yayında ise daha çok biyoteknoloji grubuyla alakalı paylaşımlarda bulunuyor olacağız. Unique Biotech ve Bioprobif bizlerle beraber. Programa geçmeden önce başlangıç için ben sözü Agri ClimAccelerator Türkiye ile alakalı anlatımlar yapmak üzere Aysun Hanım'a vereyim. Onu da çok fazla yormadan hızlıca dinleyelim. Buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim Ömer Faruk Bey. Agri ClimAccelerator Turkey, EIT Climate KIC ClimAccelerator çatısı altında Türkiye'ye özel açılan iklim odaklı bir hızlandırma programı. İklim odaklı olması biraz daha bizim spesifik odaklandığımız kısımda, yani tarım ve gıda alanında olan, iş yapan, pazarı olan girişimlerin bulunduğu ve bu girişimlerin hem küreselleşme hem de yatırıma erişim konusunda desteklendiği bir program diyebiliriz. Girişimciler için en kıymetli olduğuna inandığımız avantajı ise Climate Safe yatırım havuzundan 500 bin euroya kadar yatırım alma süreçlerine dahil olabilmeleri. Sadece mezunların faydalanabildiği bir yatırım havuzu. Tabii ki sadece bu başlık altında değil, hem mentorluk hem uzman birebir görüşmeler hem de sektörel paylaşımlarla girişimleri desteklemeye çalışıyoruz. Diliyoruz ki iklim odaklı bu girişimlerimizi de hem yatırımcılarla hem de ürünlerini farklı pazarlarda buluşturarak daha güzel yerlere getirebileceğiz. Çok teşekkür ederim tekrar söz verdiğiniz için.
Çok sağ olun. Biz de çok teşekkür ederiz. Çok güzel özetlediniz. İklim dediniz. İklimin dönüşümü, iklim krizinin mücadelesi tabii ki tarımla da alakalı, filizlenen girişimlerle de alakalı. Burada üstlendiğiniz misyon oldukça değerli.
Yaptığınız çalışmalar da yine sektör için, dünyanın geleceği için çok değerli. Katkılarınız için biz de çok teşekkür ediyoruz Aysun Hanım. Buradan girişimlere geçmek isterim ben. Tabii ki bir ayrımcılık yaparak öncelikle Seda Hanım'a söz vermek isterim. Seda Hanım, sizleri dinleyelim. Girişiminizin kuruluş hikayesi, siz kimsiniz, neler yapıyorsunuz? Buyurun lütfen.
Benim ismim Seda Burçak Albayram. Unique Biotechnology'nin kurucu ortaklarındanım ben. Unique Biotechnology adına bugün katılıyorum. Bizim girişimimiz aslında akademik tabanlı bir girişim. 2020 yılında Ege Üniversitesi Profesörü Candaş Adıgüzel tarafından kurulmuş bir girişim. Ben de kurucu ortaklarından biriyim. Sonradan dahil oldum firmaya. Ama ekibimiz 3 temel kişiden oluşuyor. 2 akademisyen ve bir de ben varım. Ben genelde iş geliştirme tarafındayım. Çünkü ben kurumsal hayattan bu tarafa geçtim. Akademik geçmişimde hiç yok. Ürünleri akademik taraf geliştiriyor. Ben iş geliştirme tarafını yapıyorum. 3 kişilik çekirdek bir ekibimiz var. Bir de gençlerden oluşan laboratuvar ekibimiz var. Onlar da dedike ürünler üstünde çalışıyorlar. Biz hepimiz ortak özelliğimiz deri mühendisiyiz. Dolayısıyla deri atıklarından bir ürün üretiyoruz. Tarım biyoteknolojisi alanında çalışıyoruz aslında. Bu ürünümüz özelinde bu firmaya katıldık, bu programa katıldık. Yoksa bizim 2 tane ürünümüz var. İkisi de farklı alanlarda. Ama bu programda olmamızı sağlayan ürünümüz deri atıklarından elde ettiğimiz bitki besini, biyostimülan. Bunu hem deri atıklarını hem deri yan ürünlerini kullanarak geliştiriyoruz. 2020 yılında kuruldu bizim aslında şirketimiz TÜBİTAK BİG kapsamında. Yaklaşık bir 5 yıldır çok uzun bir Ar-Ge süreci oldu. Yani Hüseyin Bey de muhtemelen benzer şeyleri söyleyecektir. Bu alanın işte yani biyoteknolojinin şeyi bu. Çok uzun sürüyor Ar-Ge süreçleri. Sonrasında doğrulama süreçleri de tarlada yapıldığı için daha da uzun sürüyor. Dolayısıyla biz 5 yıldır bu ürünü geliştirmekle aslında vakit geçirdik. Şimdi de ürünümüz piyasaya çıkma aşamasına geldi. Tam da üstüne bu programa katıldık. Dolayısıyla çok kısaca böyle özetleyebilirim.
Ne güzel. Birçok aslında tarım ve işte insanlığın temeline dayanan teknolojileri geliştirmek hepsi böyle uzun sürüyor. Biz de mesela Move On'da 2020'de Big'le başladık. Biz de 5. yılımızdayız. Ürünü geliştirme, ticarileştirme süreçleri bizim de aynı. Geliştiriyorsun, tarlaya gidiyorsun. Belki iklim denk gelmiyor. Belki başka problemlerle uğraşıyorsunuz falan. Güzel bir yolculuktan çıktınız siz de.
İsimler
Çok tebrik ederim. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben buradan sözü Hüseyin Bey'e vermek isterim. Hüseyin Bey, sizler kimsiniz ve Bioprobif neler yapıyor?
Merhaba tekrar. Ben Hüseyin Sancar Bozkurt, gastroenteroloji doktoruyum.
Hem iç hastalıkları uzmanı hem de gastroenteroloji uzmanıyım. Mikrobiyata ve bağırsak üzerine özel bir ilgimden dolayı bizim bir 2018'de başlayan bir yolculuğumuz oldu. Özellikle benim yaptığım hastalara uygulama ya da yaklaşım şeklinde bu içeriklerden bir probiyotik bakterinin çok sıra dışı özelliklerini keşfettik. Bu aslında hepimizin bağırsağında olan Bifidobacterium infantis diye bir bakteri, probiyotik bakteri. Yolculuğumuz bu bakterinin mikroplastiği yok ettiğini göstermemizle başladı. Yıldız Teknik Üniversitesi işbirliğiyle çok güzel bir çalışmaya imza attık ve mikroplastikleri yok ettiğini gösterdik. Bu anlamda insan bağırsağındaki bir bakterinin ilk defa mikroplastiği tamamen yok ettiğine dair aslında ilk bilimsel yayın bu. Aslında bu ajan mikroplastiği şöyle yok ediyor, dekarbonize ediyor. Yani karbonu kullanan bir bakteri. Dolayısıyla aslında dekarbonizasyonu düşündüğümüz her alanda uygulanabilecek bir gücümüz var aslında bizim. Biz bu anlayışla 2022 yılında Probif adı altında mikroplastik yok edici bir probiyotik supplementimizi çıkardık. Satışla. Bizim ana amiral gemimiz Probif adlı probiyotiğimiz. Aylık 500 kutuyla başladığımız bu yolda şimdi 3000-4000 bandında bir satışımız mevcut. Daha sonra biz bu probiyotik tabanlı biyomalzeme sektörüne yöneldik. Yani aslında işin bilim kısmından biraz da endüstri sanayi kısmına doğru geçiş yapmaya başladık. Bunun çünkü en büyük sebebi bizim yaptığımız bu probiyotikle çalışmalarda aslında çok iyi bir biyopolimer malzeme olduğunu keşfettik. Ve bununla itibaren bizim diğer yolculuğumuz başladı, biyoteknoloji yolculuğumuz. Bu anlamda yola ilk biz yenilebilir, içilebilir gıda ambalajı üretimimizle başladık. Daha sonra biyoplastik üretimine geçtik. Hatta kullandığımız bu probiyotiğin kanalizasyon atığını tarımda kullanılabilir sulama suyuna dönüştürülebileceğini ispatladık biz. Bu da büyük bir olaydı bizim için. 2022'de çıktığımız bu yolda şimdi bizim seri üretim bandında olacak biyoplastik ürünümüz hazır. Sadece sanayici arıyoruz açıkçası seri üretim için. Gıda ambalajımız da aynı şekilde. Burada Agri ClimAccelerator programın için bizim yaklaşımımız esasında şu şekilde. Aslında anlattığım probiyotik tabanlı çözümlerin 3 alanı da uyuyor. Ama biz en çok hangi alanda devreye girmek istiyoruz? Biz plastik yükünün azaltılmasını istiyoruz.
Yani günümüzde plastik oranı çok fazla olduğu için plastik yükünü azaltmaya yönelik de biyoplastik ürünlerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Özellikle tarım sektöründe kullanılan plastikler, hatta seralarda kullanılan muşambalar, bunların hepsinin bir biyoplastik temeli olabileceğini biz yaptığımız çalışmalarla gösterdik. Şimdi bu çalışmalardan öteye sanayici aşamasına gelmiş durumdayız. E, İnşallah kısa zaman içinde de bu şekilde ürünlerimiz çıkarsa tarım amaçlı yaklaşımımızda ilk hedefimiz o olacak. Ama onun dışında hani kanalizasyon atığı çok ciddi bir problem dünyada.
Ne güzel.
Bunun kullanılabilir sulama suyu haline getirilmesi çok önemli. Biz bu yolda da aynı zamanda devam etmek istiyoruz. Planlarımız o şekilde. Aynı zamanda tarımdaki biliyorsunuz çok popüler insektisit, pestisit durumları mevcut çok yaygın olarak. Bizim elimizdeki probiyotiğin de aslında bir insektisit, doğal bir pestisit olduğunu biz gösterdik çalışmalarla. Yani bunun ürünlere kullanılabilir bir halde olacağını da göstermiş olduk. Dolayısıyla bu birkaç segmentte ilerlemekle birlikte ana yaklaşımımız evet iklim amaçlı plastiği, özellikle plastiği azaltmaya yönelik biyoplastik yaklaşımımızla ön plandayız. Güzel bir ekibimiz var. 5 kişiyiz. Amerika'da şirketleşme yoluna gittik ürün satışı için. En son bu senede Amerika'dan bir akademik hocayı ekibimize kattık. Hedefimiz oradan daha da ileri bir şekilde büyümek. Ben de şimdilik böyle özetleyeyim.
Ne güzel. Ne güzel. Çok sağ olun verdiğiniz değerli bilgiler için. Aslında tarımdaki bu hem kimyasal kullanımı hem özellikle bu plastik maddelerin kullanımı hem de sulamayla alakalı birçok alana dokunuyorsunuz. Mesela ben kendim çiftçi olduğum için biliyorum, çok fazla damlama sulama borusu tarlada toprağa karışıyor. Belki bunları çözünür bir şekilde yapabilirsiniz.
Doğru.
Belki buradaki tarımsal sulamayı hem iklim etkisi yaratan en büyük konulardan birisi, su krizi yaratan en büyük konulardan birisi su, tarımdaki sulama. Belki buradaki atık suların dönüşümünü tarımda sağlamak sizin için de iklim için de dünya için de faydalı olabilir diye ben de naçizane kendi düşüncelerimi eklemek isterim.
Aynen katılıyorum size.
O yüzden, o yüzden yaptığınız iş çok değerli. Amerika'da da bir şeyler yapmış olmanızdan çok memnun oldum. Her bir Türk girişimimiz umarım hem Avrupa'da hem Amerika'da tüm dünyada güzel çalışmalarla yola devam ediyor olur.
Ha, ek bilgi olarak şunu söyleyeyim. NASA ile bir proje çalışması yapıyoruz şu anda. Hani pek bilinmiyor ama 2 aylık, yani zor bir süreç. 1,5 milyon dolarlık bir hibe platformu sağlayacaklar Amerika'da. Burada amacımız biyoplastiği uzaya taşımak. Yani projemizi oluşturduk, göndereceğiz. Bakalım inşallah iyi sonuçlanırsa ileride NASA ile bir ortak projemiz olabilir.
Çok güzel. İnşallah sonuçlar iyi gelirse bizimle de paylaşın lütfen.
Tabii ki.
Süper. Ben tekrar Seda Hanım'a dönmek istiyorum. Seda Hanım, Unique Biotech'in özellikle iklimle alakalı Agri ClimAccelerator'la yaptığı çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz? Bu programda Agri ClimAccelerator'da çok fazla mentörlükler alındı, çok fazla girişimler özelinde çalışmalar yapıldı, iklim etkisi analiz edildi. Unique Biotech bu Agri ClimAccelerator programından nasıl bir fayda ile mezun oluyor? Size nasıl katkıları oldu? Sizin iklime nasıl katkılarınız oldu veya olacak? Sizlerden dinleyelim biraz daha detaylı.
Şimdi aslında program özelinde de bahsederim ama bizim ürünün zaten çıkış amacı aslında bir iklim savaşçısı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü biz deri atıklarından elde ettiğimiz için ürünü bol aslında protein içerikli, amino asit içerikli bir ürün. Tam olarak güçlendirici bir ürün. Yani atılan çok zengin bir içeriği biz alıp tekrar geri kazandırıp aslında bunu toprağa veriyoruz ve bunu sıfır atıkla yapıyoruz. Yani toprağa verdiğimizde de ya da ürüne verdiğimizde, bitkiye verdiğimizde de bir kalıntı yaratmıyoruz. Yani hem atık değerlendirme tarafımız var hem de bir taraftan da sıfır atık bir ürün elde etmeye çalışıyoruz. Ürünümüzün özelliği zaten aslında dediğim gibi bir iklim savaşçısı. Bu son dönemlerde kişi olarak bile bunu çok yaşıyoruz. 2 gün önce çok sıcaktı, şimdi soğumaya <laughs> başlıyor havalardaki dengesizlik. İşte bu aşırı sıklaşan sıcaklık iniş çıkışları, işte çok kurak geçen yazlar, don olayları, gece oluşan böyle ani don olayları vesaireler bitki verimini düşürüyor. Aslında pek çok mahsul daha bize ulaşmadan çöp oluyor ve işte onu o zamana kadar getiren bütün emek ve para da onunla beraber çöp oluyor. Bu bize kısıtlı gıda ve pahalı gıda olarak yansıyor. Bizim ürünümüz işte tam bu noktada devreye giriyor. Bu ürün sayesinde biz bitkinin aslında kendi mekanizmasını harekete geçiriyoruz. Ona ekstradan dışarıdan bir şey vermiyoruz. Verdiğimiz amino asit ve protein desteğiyle kendi mekanizmasını harekete geçirip bir koruma kalkanı oluşturuyor bitki ve bu mücadeleleri kolay aşıp normal gelişimine devam ediyor. Kaliteli bir mahsul olarak da bizim sofralarımıza geliyor. Bizim ürünümüzün özelliği buydu. Ama tabii biz programa girdikten sonra dediğiniz gibi işte mentörlükler, bir takım araçlar verdiler bize kullanmamız için. Onlarla ilgili çalışmalar vesaire derken tabii daha geniş boyutta görmeye başladık. Çünkü biz bu ürünü ilk yapmaya başladığımızda hep tabii Türkiye topraklarında yaptığımız için Türkiye'de deniyoruz. Zaten bir iki deneme yaptığınız bile sonuçlarını çok geç alıyorsunuz. Daha geniş perspektiften bakamıyorsunuz. İşte bu aslında kaç tane insana ulaşıyor bizim yaptığımız ürün. Bunu göremiyorsunuz.
Biraz daha böyle geniş perspektiften bakmamızı sağladı Agri ClimAccelerator. Tabii bunlarda mentörlerin de desteği çok fazla, Atlas Hub'ın da desteği çok fazla. Yani şunu gördük, aslında biz bir Akdeniz ülkesiyiz. Sadece bizim ülkemizde değil, koca bir Akdeniz havzasında benzer kuraklıkları yaşanıyor ve bizim ürünümüz tarımda kullanıldığı için kuraklık koşullarında az sulamayla bile verim kaybını önlüyor. Dolayısıyla baktığımızda işte Afrika ülkelerinin bir kısmı, Orta Doğu'nun bir kısmı, Avrupa'nın aslında Akdeniz havzasına giren kısmı hep aynı şeylerden muzdarip ve aynı şeylerle mücadele ediyor. İşte bu mesela böyle bir bakış açısı kazandırdı. Yani ürünümüzü daha geniş perspektiften görmeye başladık. Daha geniş faydalar sağlayacağını gördük. Ve iklim krizi zaten durmayacak. Yani yarına değişecek bir şey değil. Artarak da devam ediyor. Dolayısıyla gelecek anlamında, ticari anlamda da çok ümitliyiz. Onun dışında etki anlamında da biraz daha farkına vardık bazı şeylerin.
Evet. Özetlemek gerekirse ben anladığımı aktarayım ve biraz daha böyle tarımla ilgili kişilerin ürününüzün nasıl bir faydası olabilir net anlatmak adına aslında bir sıvı organik gübre yapıyorsunuz ve bunu hem geniş alan tarımında hem bağ bahçede nerede olursa olsun bitkiye enjekte ediyoruz ve o bitki normalde iklim krizinden etkilenmekte olan bir bitki ise sizin ürününüzle o stresli kriz anından daha iyi bir şekilde çıkabiliyor.
Evet.
Bu don olur, kuraklık olur ve benzeri ve benzeri.
Evet.
Bugün iklimin birçok etkisi tarımda çok fazla var.
Fazla sulama, aşırı yağış, aşırı sulama, yoğun ilaç atılması, pestisitlerin o bitkiyi soktuğu stres ve onlar tabii gelişime kapadığında kendini ondan da çıkıp normal gelişimine devam etmesini sağlıyor.
Evet mesela.
Çok fazla şeyleri var aslında.
Evet. Çok güzel. Burası aslında tarımın en büyük problemlerinden birisi. Bugün mesela teknoloji tarafında bu problemi çözmek için işte overlap, underlap, üst üste bindirme, aynı yere birden fazla ilaç atmama üzerine falan teknolojiler çok fazla çalışılıyor ama hiç bitki bakış açısından düşünen olmamıştı. Ben sizi görüyorum. Çok tebrik ederim. Çok güzel bir noktada çözüm geliştiriyorsunuz. Açıkçası tarıma bu denli katkı sunan girişimlerin sayısının da gün geçtikçe artmasını diliyorum sizin ve sizin gibi girişimlerin. Ve sizin de dediğiniz gibi problem sadece bizim Türklerin problemi değil. Tarım her yerde yapılıyor. Bugün gitseniz İtalya'da aslında bu teknoloji elbet ihtiyaç vardır veya Kuzey Afrika'da siz de dediniz. Umarım bu Agri ClimAccelerator Türkiye programından aldığınız globale gitme perspektifiyle tıpkı Hüseyin Beylerin Amerika hikayesi gibi sizin de başka bir Akdeniz ülkesinde veya Avrupa'da güzel yerlere ulaştığınızı görüyor oluruz.
İnşallah, sağ olun. Teşekkür.
Hüseyin Bey, sizin tarafa geçelim. Agri ClimAccelerator Türkiye programı size nasıl faydalar sundu ve girişiminizi iklim odağında düşünmeniz için nasıl değişimler, faydalar sağladı? Ve siz iklime nasıl katkı sağlıyorsunuz veya nasıl sağlayacaksınız? Bu konulara dair perspektifleriniz, görüşleriniz varsa sizi de dinlemek isteriz.
Tabii keşke Agri ClimAccelerator programı 3 yıl önce olsaydı bizim için çok daha iyi olurdu. Çünkü orada bizim edindiğimiz tüm anlayış, perspektif ya da tecrübeleri biz düşe kalka yaşadık. Muhtemelen Seda Hocam da aynı şekildedir. Yani hani düşe düşe kalka kalka, işte bazen iyi bazen kötü, birçok engellerle, birçok olumsuz durumlarla hani böyle birebir yaşayarak, belki bu daha önemli. Bu engellerden geçerek geçtiğiniz zaman böyle bir platformda da karşımızda bu şekilde bir tarz olunca, anlatım tarzı, aslında çok zor yollardan, çetrefilli yollardan geçtiğimizi anlıyoruz. Bir kere bunu öğretti bence. Ama global bir yaklaşım çok önemli. Yani hakikaten dediğiniz gibi mesela tarım problemi Türkiye'ye özgü değil. Her alanda mesela Afrika'da işte hatta hep şunu anlatırım. Bayer firması var, meşhur ilaç firması. Amerika'da yanlış bilmiyorsam 150 bin dönümlük tarım arazisi satın aldı geçtiğimiz dönemde.
Evet.
Ya bunlar hep çok önemli gelişmeler. Yani esasında hani her ne kadar tarım çok istenilen düzeyde olmasa da topraktan vazgeçilemiyor. Bu çok net. Yani topraktan vazgeçilemediği için de hani bizim toprağı korumak için bu çağda, bu dönemde neler yapmamız gerektiğine dair Agri ClimAccelerator'ın programında bence çok değerli hakikaten girişimler var. Çok elit girişimler. Biz işin birazcık bio kısmındayız, öyle söyleyelim. Bio demek canlılık demek biliyorsunuz. Bizim ana ürünümüz probiyotik.
Evet.
Ya biz bu probiyotiği probiyotik olarak lanse ediyoruz ama kendi alanımızda biyomalzeme, biyopolimer olarak görüyoruz. Biz bu biyomalzeme ve biyopolimer ile hani plastik yükünü azaltmak için, çünkü plastik önemli bir problem. Yani plastiğin oranını ya da geri dönüşümü de sıkıntılı. Recycling sistemi de sıkıntılı şu anda. O sistemdeki yan etkileri, dezavantajları ortadan kaldırmak için bir biyoplastik modeliyle yola çıktık. Şu an prototip demolarımızı ürettik. Hakikaten bir açık söyleyeyim, bir sanayici arıyoruz. Yani şu anda bizim ülkemizin dezavantajı o. İşte Agri ClimAccelerator'da girdiğimiz zaman bu dezavantajı çok daha net algılayabiliyoruz. Çünkü hani Avrupa'da, Amerika'da sistem böyle değil. Siz katma değeri olan bir ürün ya da bir sonuç verdiyseniz bunun karşılığını bir şekilde alıyorsunuz.
Bu yatırım olur, hibe olur, başka türlü şeyler olur, pratik yaklaşımlar olur vesaire vesaire. Biz bunu Türkiye'de yapamıyoruz. Yani birazcık bürokratik engeller de çok fazla. Biz açıkçası global düşünme anlayışındayız. Yani biz yapacağımız işte biyopolimer, probiyotik tabanlı biyopolimerden gıda ambalajı, biyoplastik ya da tarımda kullanılabilecek işte kanalizasyon suyunu sulama suyuna çevirme ya da tarımda organofosfat, insektisit, pestisit gibi zararlı kimyasalların oranını düşürebilecek bir anlayışa doğru yaklaşmak istiyoruz. Ama temelimizdeki bizim yaklaşımımız karbon kullanıcısı bir bakterimiz olduğu için yani dekarbonizasyon ajanı. Yani burada amacımız karbon yükünü azaltmak. Bunun da ana yolu plastik yükünü azaltarak başlamak. Bu şekilde de en azından dünyadaki bir plastik oranını azaltmayı hedefliyoruz.
Ne güzel. Ben biraz önceki konuşmalarımıza istinaden şöyle de bir parantez açarak bilgi vermek isterim. Biliyorsunuz 4-5 yıl önce pandemiyi yaşadık.
Hı hı.
E, sürekli böyle bir raporlar yayınlanıyor. İşte fintech sektörüyle, gamingle alakalı falan.
Hı hı. Hı.
Bugün Foodtech 500 listesi yayınlandı. Oradaki rapora baktığım zaman 2020'de pik yapmış. Ve 2023'ten beri de düşüyor yatırımlar.
Düşüyor. Hı hı.
Foodtech'e yani tarıma, gıdaya yapılan yatırımlar düşüyor. Neden? Çünkü pandemide herkes böyle bir ne olacağını bile bilemedi. Cebindeki parayı tamamen "A, biz yemek yemeyeceğiz" vesaire yani oraya yatırmaya başladı.
Doğru.
Şu anda da herkes sıkıyor. Globalde de resesyon var. Evet, sizin dediklerinize katılıyorum Hüseyin Bey. Ama mesela Paris İklim Anlaşması'ndan Amerika çekildi.
Hı hı.
Bir taraftan da böyle bir negatif bir konu var. E, global düşünmek çok iyi ama Türkiye'de biz sıkışıyoruz diye düşünmemenizi de tavsiye etmek isterim naçizane. Burada da çok güzel fırsatlar var. Tabii ki globale gidip sonradan ülkenize gelmek de çok başka oluyor. Umarım güzel yerlerde, güzel imkanlarla, güzel fırsatlarla sizi gelecekte tekrar görüyor oluruz.
İnşallah umarım.
Son olarak eklemek istedikleriniz varsa almak isterim. Ardından yavaştan programı kapanışa geçiyor olacağız.
Yani genel olarak aslında şirketten, girişimimizden bahsettik. Biraz önce Hüseyin Bey'in söylediklerine aslında ben de katılıyorum. Hani tabii ki biz belki biraz daha yolun başında girişimciler olduğumuz için böyle hissediyor olabiliriz ama Türkiye'deki desteklerin artması demeyeyim ama daha efektif olması gerektiğini ben de düşünüyorum. Sürekli belli alanlar ve belli özellikle büyük şirketlere yapılan desteklerin küçük girişimlere de yapılması gerektiğini ya da büyük şirketlerle küçük girişimlerin birleştirilip beraber bir şeyler yapması için bir platform olması gerektiğini ben de düşünüyorum.
Biz de benzer şeyleri yaşıyoruz Hüseyin Bey'le. Biz de bir partner arıyoruz. Sonuçta ticarileşme aşamasına geldik ama iyi bir satış kanalı olan bir firmayla tabii ki bir işbirliği yapıp aslında yola devam etmek istiyoruz. İki tarafın da birbirine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani büyük şirketler tamamen kar amaçlı şu anda koştuğu için know-how'a her zaman erişemiyorlar, bu kadar vakit ayıramıyorlar. Bizde know-how var, ürün var. Biz bu sefer ticari tarafta zayıf kalıyoruz finansal anlamda. Bir araya getirilirsek Türkiye'de de çok rahat zaten çok tatmin edici işler yapıp buradan yurt dışına açılabiliriz. Ama ben hani Atlas Hub'ın bu anlamdaki çalışmalarını da çok önemsiyorum. Buna özellikle vakit ayırıyor, emek veriyor, bizleri en azından birileriyle buluşturmak için, görünür kılmak için. Ben o anlamda hani en büyük faydayı firmamız adına bu şekilde elde ettiğimizi düşünüyorum programdan. Çok da teşekkür ediyorum ağırladığınız için. Sağ olun.
Çok sağ olun. Biz de burada değerli vaktinizi ayırıp fikirlerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Seda Hanım. Hüseyin Bey, sizin var mıdır son olarak eklemek istediğiniz?
Evet, aslında Seda Hanım çok güzel özetledi. Yani bence hani bizim gibi girişimcilerin karşılaştığı en büyük problemlerden başında yani elimizdeki bilimin endüstriye, sanayiye entegrasyonu. Bu noktada ciddi bir kopukluk, eksiklik, iletişimsizlik, hani ne derseniz deyin. Bu şekilde bir sıkıntı var. Atlas Hub'ın yaptığı bu anlamda çok iyi. Yani bunu kapatmaya yönelik bir girişim aslında bu program. Yani ClimAccelerator programı aslında bu noktada devreye giriyor. Böyle ara bağlantı olabilecek bir şeyi çok güzel yerine getiriyor. Ama tabii bunu daha geniş ölçekli yapılması lazım. Yani belki devlet desteğiyle, hani belki başka yollardan hani bu ilişkinin daha sıkı tutulması lazım. Dediğiniz gibi Seda Hanım çok güzel söyledi. Bir taraf çok ciddi para derdinde ekonomik anlamda. Bir tarafın know-how'u var. Bunu değerlendirme derdinde. Ama ortak noktada bence hani gelecek anlamında iyi bir şeyler yapma noktasına gelebilirse ben bizim Seda Hanım ve bizim gibi girişimcilerin bu anlamda gelebileceğini düşünüyorum. Ama biraz da sanayi endüstri sisteminin bu noktaya çekilebilirse vergi desteğiyle, işte teşviklerle vesaire gibi şeylerle çok daha etkili bir sonuca yol açacağımızı düşünüyorum. Ama ClimAccelerator bu anlamda hakikaten bizi bu köprü anlamında çok başarılı bir şekilde bağlantıyı sağlıyor bence.
Ben de dediklerinize son derece katılıyorum. Özellikle tarım girişimlerinin bir entegrasyon yapması lazım. Bir büyük firmayla küçük firmanın bir arada olması ve 1 artı 1 eşittir 2 değil 3 eder formülünü daha iyi kurgulayabileceği modelleri ben kendi girişimimde gördüm.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet, Türkiye'de belki bu modeller çok fazla yok. En fazla belki TÜBİTAK'ın 1707 programını görüyoruz ama biraz önce Aysun Hanım da söyledi. EIT Climate KIC, Climate Safe gibi entegrasyon modelleri Avrupa'da daha fazla.
Evet.
Ve oralar iklim krizini bizden daha önce gördüler, görüyorlar ve ona göre adım atıyorlar. Umarım biz de ülkece bürokrasisinden tutun tarlada çalışan çiftçisine varıncaya kadar bunun farkına varırız ve sizler gibi, bizler gibi değerli girişimlerle bu dijital dönüşüm, iklim krizine karşı çözüm, su krizine karşı çözümü el birliğiyle daha hızlı göğüsleyebiliriz. Ben çok teşekkür ederim şahsım adına ve Webagron adına burada bulunduğunuz için, değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için, vakit ayırdığınız için. Çok sağ olun, ayağınıza sağlık tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, değerli Webagron izleyicileri, fikirleriyle toprağı yeşerten cesur girişimcilerin katılımıyla Webagron yapımı Filizlenen Girişimler serimizin bu bölümünde, Agri ClimAccelerator Türkiye 2. bölümünde Unique Biotech'ten Seda Hanım'ı, Bioprobif'ten Hüseyin Bey'i ağırladık. Yeni bölümlerde yine bizimle olun ve iklim krizi, gıda krizi gibi yeni nesil farklı perspektiflerden problemleri, çözümleri ele alacak girişimlerle karşılaşabilirsiniz. Her zaman bildirimleriniz açık olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.